Geldim. Hoş geldin yenge.
Hoş buldum Yadigar.
Gel buyur içeri. Gel.
Teşekkür ederim.
Ulan kısılıp kaldık burada be.
Haydi yukarı çıkalım. Buyur.
Hoş geldin Şevket.
Hoş bulduk Meryem Hanım. Bizimki nasıl bugün?
Keyfi gayet yerinde. Bugün pek tekmeledi. Gece de hiç uyutmadı zaten.
Babası gibi deli baş olacak desene.
Babası gibi cesur, gözü kara olsun da.
Anası gibi de güzel olsun.
Yenge,
Burası hiç değişmemiş Yadigar.
bazı şeyler değişiyor. Bazı şeyler hep aynı kalıyor. Hayat. Haydi çıkalım yukarı. Buyur. Hoş geldin yenge.
Hoş buldum.
Geç. Şöyle buyur, rahatına bak. Tekrar hoş geldin yenge. Ben bir çay koyup geliyorum hemen.
E, zahmet etme. Otur. Beni çağırdığın için çok çok teşekkür ederim sana. Ben de seninle konuşmak istiyordum. Çayı boş ver şimdi.
Senin anlayacağın gitmek zorundaydım. Başka çarem yoktu.
Uy yenge, sen ha bunları daha önce niye anlatmadın? Biz ne diye içimizde bunca yıl boşu boşuna nefret büyüttük?
Bana inandın yani.
Uy inanmaz olur muyum? Sen benim yengemsin yengem. Canımsın sen benim. Gel ha buraya. Gel ha buraya. Uy kurban olurum.
Nasıl özledim Yadigar.
Uy benim yengem.
O kadar çok özledim ki Yadigar. Burayı, Zeynep'i, seni.
Uy sen bir de bana sor. Biz ne kadar iyiydik seninle hatırlar mısın? <laughs> Konu komşu derdi ki bunlar nasıl gelin görümce böyle.
Hatırlamaz olur muyum?
E yenge şimdi ne edecek?
Olup biteni boş ver Yadigar. Ben Şevket'e bir söz verdim. Zeynep hiçbir şey bilmeyecek.
Ya Zeynep çok yorgunum, eve gidelim ne olur.
Hadi Fatih söylenme ya.
Ya her yerim ağrıyor. Of.
Ş- Şevket mi geldi? Zeynep. Zeynep.
Aa dur ya. Anahtarım var benim.
Bak Yadigar, Zeynep beni asla görmemeli, asla.
Korkma sen, sen saklan ha buraya. Saklan yenge. Saklan.
Şevket.
Meryem.
Hala!
Ah Zeynep ya.
Hala!
Al bunu. Al bunu da sakla. Buraya kimse gelmedi. Sen kimseyi görmedin. Tamam mı kızım? Haydi.
Teşekkür ederim.
Senin ne işin var burada? Senin ne işin var burada? Sen ne altlar karıştırıyorsun Şevket?
Geldim. Geldim, geldim. Gel. Uy. Gelmişler bile. Uy.
Hala sesleniyorum, sen niye duymuyorsun?
Hoş geldiniz. Niye geldiniz?
Ha işim vardı değil mi halacığım? Zeynep hadi evimize gidelim.
Fatih saçmalama ya. Hala sen de kovsaydın bizi.
Uy kızım ne kovması. Ben birden siz gelince telaş ettim de yemek kalmamış evde. Gideceğim pazara alışveriş edeceğim.
Zahmet etme halacığım. Bütün pazar bizim arabada. Gidip istediğini alabilirsin.
Abart Fatih, abart.
Vallahi belim koptu, ölüyorum.
Uy çok güzel, çok güzel, evet.
Ölmem mi?
Ölmezsin uşum, ölmezsin. Siz niye geldiniz Zeynep?
Akşam yemek yapacağım da senden tarif alacaktım ama sen bir garipsin. Ne oldu? Senin neyin var?
Uy benim o her zamanki garipliğim Zeynep, yok bir şeyim. Sen ne tarif isteyecektin söyle deyivereyim sana.
Hamsili pilav yapacakmış da becerebilecekmiş gibi. Sen tarifi bir an önce ver de biz gidelim. Yorgunum vallahi halacığım hadi.
Nankör. Parmaklarını yedirteceğim sana, görürsün.
Ha vereyim tarifi ha burada. Yazıver, çıkmayın yukarı.
Hadi gel yukarıda salonda oturalım rahat rahat hadi.
Çıkmayın. Zeynep hoş geldin.
Dinlenmiş olurum ben de.
Zeynep hoş geldin. Ha, ha burada vereyim tarifi, al git.
Tamam dur oturayım yazacağım.
Tamam, tamam. Oturma Zeynep, oturma. O...
Ay hala ya, ayakta mı yazayım Allah Allah.
Ayakta yaz, ayakta oturma. Oy.
Oh vallahi yorulmuşum. Ay kağıt kalemim yok.
Aklına yaz, aklına.
Dur dur ben şimdi telefona video çekeceğim. Anlat bakayım ha.
Zeynep kızım, önce hamsileri tavaya diz, tamam mı? Onları bir güzel kızart. Ha bu yanda da pilavı yok, önce balıkları kızart. Yok, önce pilavı et. Pilavın içine de üzümünü fıstığını koy, limonunu sık. Ha bu yandan aldığın hamsi...
Pilava, limon.
He.
Hala biz ne zamandan beri pilava limon sıkar olduk? Sonrasında sıkmıyor muyduk?
Uy Zeynep hepsi aynı yere gidiyor da. Uzatma ha.
Hepsi aynı yere gidiyor. Sende kesin bir şey var. Söyle bana ne oldu? Benden ne gizliyorsun? Hayır Elif Su'ya mı bir şey oldu, Orhan'a mı bir şey oldu yoksa babama mı bir şey oldu?
Zeynep senden ne saklayabilirim ben?
Haberim yokmuş numarası sakın yapma. Buraya saklandın, bizi dinliyorsun değil mi?
Sen ne dinleyeceğim ben be?
O zaman ne işin var senin burada?
Uyuyordum.
Yalan.
Zeynep senden neyim gizli olur benim? Yorgunum da kafam karışık acık.
Aman halacığım sen ona uyma, o kafayı yedi böyle habire birilerinden şüpheleniyor falan. Pazarcıları bile bezdirdi.
Sen fazla kaşınıyorsun bugün ha.
İnan kaşınacak halim bile yok ya. Burası rahat değil. Ben Orhan'ın odasına gidip yatacağım.
Olmaz, orası olmaz, orası olmaz.
Bir iki saat yatayım, siz tarif edersin.
Yok yok, oğlum olmaz.
Saat dinlen... Ya tamam mı? Ha. Tövbe bismillah. Meryem Hanım. Ne yapıyorsunuz lan burada? Reis baba var ya sen... Aa Zeynep içeride.
Siz biliyoruz.
Ay hala şarjım bitiyor. Dur hemen ben de Orhan'ın şarjına takayım.
Zeynep, Zeynep olmaz, orada fiş yok.
Ne yapacağız?
Sen çık dışarı.
Tamam.
Fatih, sen Zeynep'i al çabuk götür buradan.
Tamam tamam. Hayırlı işler.
Yok yok fiş.
Zeynep full çamaşır kilot. Belim ağrıyor benim. Eve gidelim. Burada yatılmıyor burada.
Ya dur bir telefonumu biraz şarj edeyim.
Ya yok yok yok. Gidelim hemen. Vallahi çok kötü. Benim doktoru da çağırırsam. Ha?
Ne ara fikrini değiştirdin Fatih?
Ya tamam değiştirdim işte. Gel gel.
Şarjım bitiyor diyorum.
Haydi haydi gidin, evde uzanırsınız.
Ya ben şarj ederim arabada gel.
Şey...
Tamam tamam.
Gel Zeynep'ciğim hadi.
Tamam düşüyorum bir dakika.
Haydi haydi haydi.
Ay tamam bir tuvalete gireyim.
Ee, boş ver, bizim evde daha rahat yapıyorsun.
Ya çişim var.
Arabaya yaparsın, gel ya yürü gel.
Uy gidin evinizde yapın rahat rahat haydi.
Evet.
Haydi.
Hala sen de iyice babama benzemeye başladın ha.
Tabii babana benzeyeceğim. Kime benzeyeceğim? Abim o benim.
Hayır eskiden benzemiyordun da. Şöyle yan dön bakayım profilden.
Uy şimdi delireceğim ha. Haydi. Haydi haydi haydi.
Ay ne haydi haydi hala ayıp oluyor artık kullanıyorum ama ha.
Uy o nasıl konuşuk oğlanın yanında?
Kim kıllı?
Ay ya o manada demedim.
Uy şimdi delireceğim. İşim var diyorum işim. Haydi.
Zeynep hadi hadi.
Ya tamam ayakkabı zor geliyor ben ne yapayım? Tamam ya.
Tamam işte gidin tamam hadi.
Gidin haydi.
Aa,
Haydi evinize.
Hadi, hadi gel.
hala.
Ha.
Dua et yemeğim güzel olsun tamam mı?
Bismillah. Amin. Puh.
Tamam hadi oh bismillah hadi.
Dur tamam haydi. Haydi gidin haydi. Uy. Uy Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. Uy. Uy. Selamın kavle. Abi.
Aşk olsun Yadigar. Senden bunu hiç beklemezdim.
Yenge sen beni yanlış anladın.
Sen aldırma ona Yadigar. Laftan anlamaz bu.
Hele sen hiç konuşma Şevket. Ne yapmaya çalışıyorsun bilmiyorum ama eğer beni Zeynep'ten uzaklaştırmak için bir plan yapıyorsan... yanarsın Şevket. Yanarsın. Çantam nerede?
Zeynep gelince ben onu sakladıydım odaya getiriyorum. Yenge konuştuğumuz yarım kaldı. Gene görüşelim olur mu?
Hiç sanmıyorum Yadigar.
Uy.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.